Beyinde hipotalamus adı verilen ve gonadotropin salgılatıcı hormonu, kısa deyişle G N R H üreten bir bez bulunmaktadır. Bu hormon, hipofiz bezinden yumurtalıklarda foliküllerinin büyümesini ve yumurtlamayı kontrol eden iki hormonun salınmasını sağlar. Adet kanaması sırasında yükselen folikül stimulan hormon, kısa deyişle F S H düzeyi foliküllerin büyümesine neden olur. Büyümeye devam eden folikül artan miktarlarda östradiol üretir. Progesteron düzeyleri ise düşük kalmaya devam eder. Rahim boşluğunun iç yüzeyini oluşturan endometrium tabakası kalınlaşır. Bu kalınlaşma östrojenin etkisiyle oluşur. Adet döneminin ortasında gerçekleşen luteinizan hormon L H yükselmesi yumurtlamayla sonuçlanır. Yumurtlamayı izleyen progesteron yükselmesi sonucunda rahim içi embriyoyu kabul etmeye hazır hale gelir. Yumurtalıklarda yumurtlama sonrası kalan foliküller korpus luteum'a dönüşür ve endometriumun niteliklerini koruyarak embriyo tutunmasını kolaylaştıran progesteron hormonunu üretirler. Embriyo tutunması gerçekleşmezse gebeliğin devamından sorumlu olan korpus luteum yıkıma uğrar. Progesteron hormonu üretimi azalır. Rahimin iç yüzeyini oluşturan endometrium dökülmeye başlar ve bu da adet kanamasıyla sonuçlanır.